Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün daha doğrusu dün veremedik ama bugün İstanbul'u erken çalışma yaparsam verecektim. Gene çalışmalarım bitmediği için, geç bittiği için yayınlayamadım YouTube'da. Artık yarın Ankara'yı yani sözünüz olsun gene Ankara'yı açıktan YouTube'dan vereceğim. Bilginiz olsun. Birinci koşuyla başlayalım. Boş koşu maiden dişiler. Gene altılı içerisinde de var maiden dişiler. Ki altılıyı ikramiyeyi belirleyecek yarışlardır maiden dişi yarışları. Favorisi gelirse yüksek bir ikramiye gitmez. Gerçi burası Elazığ. Sağ solu belli olmaz. Sürprizleri çıktığı anda da çok güzel ikramiyelere gidiyor Elazığ. Bir nolu safkan kazanması gerekir. Kazancı en yüksek kaliteli safkan. 1 çıkmak istemezse 7. Bir de aşağıda 3 nolu safkan var. Kaysberg. Nasıl koşacak bilemiyorum ama yani dikkate alınabilir. İkinci koşu şartlı 3 plasaya. Burada da 5 nolu safkan maiden olmasına rağmen şartlı 3'e kaydettirildiğine göre bir bildikleri vardır derim. Kalite handikap puanıyla uygun kilosu ile kazanabilir. Arada maiden atları şartlı 2'lerde şartlı 3'lerde yarış kazanıyorlar. Onlardan biri gerçekleşebilir. 5, 3 tek maiden çıkışı erkek safkan tabi bu ikisi de. Maiden çıkışı gayet iyi. Grupta kalite handikap puanıyla da kaliteli at olarak karşıma çıktı. Rakip olarak öneririm. Dişi safkan 2. Bu erkekler eksik koşar ise bence yerine geçecek safkan olur. Bir Zarifem bu atlardan erkeklerden sonra 2 ve 1 şeklinde de değerlendirmeyi alabilirsiniz. Hani şartlı 3 performans çalışması yapmıyorum bu Elazığ bölgesinde. Tabii, tuttuğunuz tekiniz varsa da burada kullanabilirsiniz. Benim görebildiğim bu şartlı 3'te erkek safkanların ön planda oldukları. Üçüncü koşu altılı başlangıcı maiden dişiyle başlıyorlar. Yani şimdi bu maiden dişiler eğer AGF gelecekse ilk ayakta ki TJK altılılar kurgularken ilgilileri pek kolay yarışı koymazlar ilk ayağa. Yani AGF'si gelecek yarışları nadiren koyuyorlar. Çok fazla arka arkaya sürprizler geldikten sonra favori gelecek yarışları koyabiliyorlar. Yatmasınlar diye anladığım kadarıyla. Bugün bu maiden'ı buraya koyduklarına göre niyetleri pek iyi değilmiş gibime geliyor. Yarışın favorileri 2 ve 11 nolu safkanlar. Maiden dişi bu yarış şartı da her türlü suistimale açık yarışlar.
Yani favorisi favori gibi koşmaz. Maiden'dan çıkmazlar. Gelecek atları bulmak zor. Performans çalışsanız bir işe yaramaz. Yani galop burada içeriden bilgi almanız gerekir. Ahırlardan ya da içeriden Maiden'dan çıkacak performans ya da galop vermiş safkanı söyleyecek birilerini bulmanız gerekiyor. O da bizde yok. İşte bu maiden dişiler çoğunluğu ters köşe yapan yarış atları. Gene normaline gidelim. Yani bu anlattıklarım genelde gerçekleşen şeyler. Yani sürpriz çıkar durumları yüksek olan yarışlarda 2-11 AGF almış durumdalar. 40-50 %60'lık bir AGF. İşte gelmeme ihtimali hala çok yüksek. Korkarım devamlı olarak. 1, 7, 9, 13 gibi yeni koşan ya da AGF'si %5 civarı olan safkanlara dikkat edin derim. Hani TJK'nın istediği olacaksa %5'lik dilimdeki kalan safkanlardan birini kazanır. %10 da değil, hatta %5 dilim. Bu taktiktir bu. TJK'nın yaptığı, yıllardır uyguladığı bir taktiktir. Yoksa AGF'si çıkar gelir. Eğer bunlar sıkıntılı yarış çıkartmayacaklarsa bu iyi orijinli %40'a yakın AGF almış 2 nolu safkanın kazanması gerekir. Mantığı da budur. Ya tek kullanın AGF'yi 2 nolu safkanı ya da çok at yazın arkadaşlar. En azından bunu söylemiş olayım. Yani bizler dışarıdan bulamayız burayı. Dördüncü koşu handikap 15, handikap 3, mesafe orta uzun mesafedir. Burada kazanması gereken, kazanması gecikmiş bir safkan var. 7 Prah Boy grubun en kaliteli atı çıkar. Kazancı düşük olduğu için kazanabilir. Bu safkanı mutlak kuponlarınızda bulundurun arkadaşlar. 7. Diğer atlar AGF olan atlar, kilolu atlar, bunların yazımını yani tamamen sizlere bırakacağım. Ancak yarış ve şarta net uyan bir safkandır. Değerlendirmeyi alın. 8-4-4-8 AGF'ler rakip olurlar görüşündeyim. 5. koşu handikap 14, handikap 3, yamak 1. Zor bir yarış ve şart. Yamak bir yarış olması. Yarışın handikap olması kilo veren safkanları kuponlarda bulundurmaya zorlar ki 11 Mürülü son yarışı çok başarılı bir ikincilikti. İzlemiştim yarışını. Kazanabilir ya da Kazanması gereken safkan 11. Yani tek olur mu? Kararı size bırakırım. AGF almış durumda. Bu safkanın rakibi 9. Dişi safkan 9. O da kilo veren safkanlardan. Geciken, birinciliği geciken safkanlardan. 9 olur. 3, 2. Bunlar da ağır kilolu grubun en kaliteli atları. 2. Bredelal 63 kilosuna rağmen bu mesafede işte Yamah 1 yarışında koşar durumda gördüğüm safkan kazanabilir, yazılması gerekir. 2, 3. 11, 2, 9, 3 önereceğim safkanlar, diğer atların yazımını size bırakıyorum. 6. koşu açık 3 Elazığ Vali koşusu. Geçen böyle bir koşuda güzel bir sürpriz çıkartmışlardı. Yani olmadık bir at geldi. Arap yarışlarında yani her sonuç çıkar arkadaşlar. Her ne kadar grup 3 açık 3 koşsalar da yani alttaki handikaplara düşük atlar daha iyi yarış kazandıklarını biliyoruz. Dişi safkan kazanıyor. Dişi safkanlar yarış kazanıyor. Bu mesafede 11 nolu safkan eski yarışlarının kaliteli bir at olduğunu bildiğim bu safkan grubun en kaliteli at olması ile uyum sağlar ise Elazığ bence yarışı kazanır. Kazanabilir. Hani bu açık 3 yarışı tek olması gereken safkan aslına bakarsınız. Grubun en kaliteli atı. Necmi Altın. Rakibi bende Kelemer çıkıyor. Altınoğlu Safkan çıkıyor. İhmal etmeyin dedim. Tek kullanmıyorsanız herhangi bir atı. Diğer atların yazımını size bırakıyorum. 12, 9, 3, 7, 2, 1. Hani çok fazla da ön plana çıkaracağım bir safkan yok diğer grupta ve daha daha diğer grup, yani alt grup dediğim handikap grubu var burası. Handikap atlarının grubu. Bütçeniz oranında at bulundurmanızı öneririm. Yarışın şartı 11'den yana olur. 11 koşarsa kazanır. 11 eksik koşarsa 6 nolu safkanın devreye girmesi gerekir. Ve diğer atların yazımını size bırakıyorum. 7. koşu tekrar maiden dişi geldi. Yüksek bir AGF var. Elazığ'da da Amerikan yarışlarında da hatırlarsanız bu AGF'lere ağırlık biner derim ki onlardan biri yaşanabilir. Korkarım böyle AGF'lerden. Yani suistimal ettikleri, hedef aldıkları AGF'lerdir. Yarış programındaki en yüksek AGF. Kimse onu hedef alıyorlar. Yani yüksek ikramiye gidiyor tabii bu at geçildiği anda. Ufak rakamların tamamı yatıyor. Ki çok gördük. Urfa'da da gördük. Elazığ'da da gördük, böyle durumlar yaşattılar. %50, %50'yi geçtiği zaman bir AGF, bir at, ata bir şeyler oluyor. Ya da üzerindekilere bir şeyler oluyor.
Onlardan biri dileyen tek kullanabilir yüksek AGF. Dileyen de ikramiyeyi yükseltmeye gitmek isteyen arkadaşlar da çok at bulundurması gerekiyor. 5, 9, 1, 2, 8, 12, 4, 12, 14 görebildiğim safkanlar. Çok kolay bunların dışına da çıkarlar. %1'lik at dahi çok kolay geliyor bu maiden'larda. Özellikle de maiden dişilerde. Altılıları belirleyecek olan da zaten maiden dişiler demiştim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar. Hani keşke getirseler Altınoğlu safkanı. Biz de rahat kurgular yapabilsek. Yani çok da kızıyorum ama yapacak da bir şey yok. Burası Elazığ, her şey oluyor. 8. ve son koşu şartlı 3, 3 yukarı İngilizler şartlı 3'te koşar durumda bir atı ya da birkaç atı bulursanız yeterli olur. Eğer istediğimiz gibi koşu çıkartamayacak at yok ise yarış sürpriz biter. En sondaki tablonun en altındaki safkanlar dahi Bay Rossi, Zabunhan, 1.13 gibi atlar dahi şanslı koşar hale gelirler. Ki Bay Rossi 60 kiloda uygun kilolardır. Onun da işaretini yapayım. Zabunhan 13 gibi. Hani beklemiyorum, geri plandalar ancak yarışın şartı bunlara dahi müsaade eder. Burada son yarışını üçüncülük yaptığını gördüğüm AGF almış durumda. Grubun kalite handikap puanıyla iyi atlarından olan Altınoğlu Safkan yarışı kazanabilir. Hani kısa mesafeli bir yarış. Yani çok da güvenmiyorum ama son ayaktaki beklemek isteyen arkadaşlara öneririm. Buna benzer bir safkan başarılı aprantisiyle Asima. Bu da kısa mesafelerde uygun kilosu ile yarıştaki diğer şanslı görebildiğim safkan oldu. Yukarıya çıktığımda 60 handikaplı atlar var. 5, 16. Bunların da son iki yarışlarında kıpırdamalar var. 5, Farafen, dişi safkan, kalite handikap puanlarıyla iyi koşmalarını beklediğim, iyi yerlerde bitirmelerini beklediğim atlar oldular. Diğer grup, grubun en kaliteli atı olan 12, 4, 17, 15, 8, 1, 13, Mirtay gibi. Yani burada olmaz olmaz arkadaşlar. Tarama yaptığınızda gözünüze takılan böyle bu gelir dediğiniz at fark etmez, işaretleyebilirsiniz. Olmaz olmaz yarışında az atla geçmiyorsanız çok at yazmanızı öneririm. Ancak bu 4 attan birinin kazanması 6'nın ve 3'ün de iyi bir yarış çıkartmasını bekliyorum. Son ayaktaki de 6 olarak söyleyebilirim. Elazığ bende bugün böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar yarın görüşene kadar, tekrar akşamki ABD yarışları var. Akşamki yarışlarda görüşene kadar şansımız açık olsun. Hoşçakalın.